Merhabalar. Bugün yeni bir projeyle karşınızdayız. Ee, projemiz her ne kadar turn off devresine benzese de e, projemizdeki farklılık projemize gücü verdikten sonra çalışmaya başlıyor. İstediğimiz sürede çalışıyor ve e, kendiliğinden duruyor. Gücü kesmeden kendiliğinden duruyor. Ee, burada istediğimiz saniye kadar ayarlama imkanımız var. <clears throat> Tekrar gücü kesiyoruz mesela. Gücü verdiğimizde fanımız dönüyor. Otomatik olarak duruyor. Buradan biraz daha fazla ayarlayabiliriz. Gücü kesiyoruz. Tekrar güç verdiğimizde fanımız çalışıyor ve otomatik olarak duruyor. Şimdi bu projemizi delikli plaket yardımıyla devreye dönüştüreceğiz. Malzeme listemiz ve bağlantı şemamızı da şu şekilde paylaşıyorum. Öncelikle devre elemanlarımızı plaket üzerine yerleştiriyoruz. Bu şekilde tüm devre elemanlarımızı yerleştirdik. Daha sonra plakette keseceğimiz yeri belirliyoruz. Ve bağlantı yerlerini ben kırmızı ve siyah kalemle e, kırmızı artı siyah da eksi olacak şekilde bağlantı noktalarının çizimini yaptım. Plaketimizi belirlediğimiz yerlerden kesiyoruz. Devre elemanlarını lehimle plakete tutturuyoruz. Delikli plakette baskı plaket gibi devre yollarını çizme ihtimalimiz olmadığı için biz devre yollarını delikli plakette de lehimle yapacağız.
Lehimleme işlemimiz böylece tamamlandı. Ben şurada ufak bir yanlış çizim yapmışım. Denedim, çalışmadı. Tekrar diğer taraftan bağlantı yaptım. Şu anda devremiz sorunsuz olarak çalışıyor. Tekrar bir deneyelim devremizi. Devremizin girişine şu şekilde bir anahtar bağlayacağım. Bu arada kısaca devreyi yapmamızdaki amaçtan da bahsedeyim. Arkadaşım amfisindeki ışıkların kontağı açtıktan birkaç saniye sonra tekrar sönmesini istedi. Yani normal turn off devrelerinde kontağı açıp kapattıktan sonra belli bir süre ee, ışıkları yakıp geri söndürme imkanı oluyor. Bizim yaptığımız devrede kontağı açıyoruz, tekrar kapatmadan on saniye güç veriyor. Daha sonra ışıkları kapatıyor. Bunun da şu anda denemesini yapacağız. Kontağımızı açıyoruz. Birkaç saniye çalışıyor, duruyor. Buradan ne kadar çalışması gerektiğini ayarlayıp tekrar kapatıp tekrar açıyoruz kontağımızı. Bu kez daha uzun süre çalıştırıyor. Evet. Böylelikle projemiz tamamlandı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.